واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى يتفكرون ويتفكرون في خلق السماوات والأرض عذاب النار. خلق السماوات والأرض واختلاف.
Bizler kardeşiz, hak, emek, inançlıyım.
Ailesiyiz. Bir güçlü bir aileyiz. Entelektüel kapasitesi yüksek bir aileyiz. Biz Akif İnan gibi iyi bir hatibin, iyi bir şairin ve
Hamdolsun, sağ olasın, var olasın. Iğdır'dasın galiba.
Iğdır'dayım. Şu an Memur Sen Iğdır Teşkilatı ile birlikte herkes heyecanla sizi dinliyor.
Evet, ben selam verebilir miyim?
Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanım, şu an uygun.
Iğdırlı kardeşlerim, öncelikle sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Günümüz kutlu olsun, geleceğimiz aydınlık olsun inşallah. Biraz sonra ben de Kanal D ve CNN'de canlı yayına çıkacağım. Oradan da ayrıca zaten sizlere seslenme fırsatı bulacağım. Fakat Iğdır'ımızda inşallah gerek parti teşkilatımız gerekse Cantürk kardeşimizle birlikte yeni bir döneme gireceğiz. Bu yeni dönemde Iğdır çok daha farklı bir sıçramayı gerçekleştirecek ve bu konuda inşallah atacağımız adımlarla Iğdır, Azerbaycan arasında da yeni adımları atmak suretiyle Iğdır'la Nahçıvan arasındaki beraberliği inşallah gerek demir yolunda gerekse otoyolda çok daha güçlü bir hale getireceğiz. Ben bu vesileyle Iğdırlı kardeşlerimi en kalbi duygularla selamlıyorum ve gerek parti teşkilatımıza gerekse Cantürk kardeşime inanıyorum ki Iğdır'da çok çok faydalı hizmetler gerçekleştirecek. Allah yar yardımcımız olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Emanetiniz bizde, merak etmeyin.
Sağ ol, var olun, sağ ol.
Saygılar sunuyorum.
Her eylem yeniden diriltir beni. Nehirler düşlerim göl kenarlarında. Doğ ey güneş, erit taştan adamı ve kurut taşları diken elleri.
Sıkıntı başladı. 2016'da darbe girişimi, peşinden ülkede ciddi anlamda ekonomik kriz, dünyada büyük krizler, bunların hepsi bizi etkilemeye başladı. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Türkiye hiçbir zaman durmadı. Çalışmaya, üretmeye devam etti. Akabinde İHA'lar, SİHA'lar üretildi. Geçtiğimiz günlerde TOGG aracımız sahip çıkmamız gerekiyor. El birliğiyle taşın altına elimizi değil bedenimizi koymamız gerekiyor. Allah nasip ederse de sizlerin desteğiyle bunu başaracağız. Ayın 14'ünde yaptığımız seçimlerde bunun birinci kısmını gerçekleştirdik.
Sayın Milletvekilimiz Cantürk Alagöz'ü Iğdır'dan seçtik. Ama 28'inde bu işi tamamına erdirmemiz gerekiyor. Büyük bir iş başardık ama sonucunu inşallah 28'inde alacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Desteğinizi esirgemeyin. Bu bizim geleceğimiz. Allah'a emanet olun diyorum.
Kısa bu mu uzun anlayamadım ama bir uyumsuzluk var burada. Evet. Ses geliyor mu? Şeref verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Davetiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Tabii ben Şeyhburnu'nda yeni vekilim. Iğdır özelinde inanılmaz sorunların olduğu, inanılmaz işsizliğin olduğu, hizmetin az olduğu bir il noktasındayız. Rabbim nasip ederse seçim süreci boyunca bir sürü söz verdim. Temel sözüm şu oldu. Bu ilde 2,5 yılda bir tane işsiz bırakmayacağım. Bunun sözünü verdim. Bu sözümü yeniliyorum şu an. Çünkü ben şuna inandım. 3 yıldır takip ediyorsunuzdur. Iğdır Spor özelinde inanılmaz hizmetler yapmaya çalıştım. Temel hedefim çocuklarımız, gençlerimiz, onların geleceği ve şuna inanıyordum. Spor bütün kötülükleri engelleyecek, ırkçılık ya da sen ben kavgasını önleyecek en büyük unsurdu. Rabbime şükürler olsun ki Iğdır Spor'u bu sene şampiyon yaparak bunu başardı. Tabii Iğdır Spor burada kalmayacak. İnşallah Süper Lig'e kadar gideceğiz. Süper Lig'de hep birlikte. Bana göre hani güneşin doğduğu il diyoruz. Gerçekten güneşin doğduğu il. Benim nazarımda da Türkiye'nin en güzel ili Iğdır. Ya ben doğdum büyüdüm diye öyle geliyor. Ama gerçekten de Iğdır Türkiye'nin en güzel ili. Buna kalben inanıyorum ben. Madem Türkiye'nin en güzel ili, bizlerin sadece benim değil, burada Yaşayan, burada görev yapan herkesin bu il için, ülkemiz için elinden ne geliyorsa yapması gerekir. Çünkü sırt sırta vermezsek, aynı fedakarlığı göstermezsek, sonuçta benim yapacaklarımın da belli bir limitte kalır. Gerçek anlamda başarıya ulaşamayız. Sizlerden ricam, vekilliğim süresince bana destek vermeniz. Bana destek verin ki ben de Memur Sen'le birlikte görev süresince olacağım ve ne kadar sorununuz varsa başımla birlikte gönülden, elimden ne geliyorsa yapacağım. Memur Sen her platformda ülkemizin birliği, dirliği, barış için, demokrasi için elinden geleni yapan bir örgüt. Bize de düşen bu noktada onların tüm sorunlarını kendi sorunlarımızın önüne koyup elimizden gelenin fazlasını yapmak. Ben bu konuda size söz veriyorum. Sonuçta sizler çoğunuz kamu görevindesiniz ve sizlerin üstünüzdeki hak, hukuk daha fazla. Sonuçta sizler ülkenin geleceği, çocukları, gençliğimiz için hizmet veren kişilersiniz. Benim de sizlerden ricam her daim, her daim yumruğunuzu güçlü vurun, adaletten şaşmayın ki hep birlikte ülkemizi dünyada bir numara yapalım. Ali Kemal Bey'in dediği gibi Cumhurbaşkanımızın konuşmasından sonra bizim konuşmamız biraz yavan kalabilir. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. İnşallah pazar günü Cumhurbaşkanımızı yeniden farklı bir oyla, rekor bir oyla seçelim ki güçlü olalım. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
İl Başkanım, Güzide Memur Sen ailesinin birbirinden kıymetli şube başkanları, temsilcileri, birlerle çıkmış olduğumuz bu yolda 11'ler, 111'ler, 10 binlerden 100 binlere, buradan da 1 milyon 100 bine yürüyen Serhat şehri Iğdır'da Memur Sen'in teşkilatına selam olsun.